Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, günümüzle alakalı fıkıh meselelere cevap vermeye çalışacağız inşallah. Hayvanları kısırlaştırmak caiz midir? Günümüzde çokça sorulan bir soru bu. Muhterem kardeşlerim, hayvanları kısırlaştırmak zarurete binaen alimlerimiz cevaz vermiştir. El-zaruratu tubihul mahsurat. Zaruret icabet ettiği zaman haram olanlar, mahsur olanlar, yasak olanlar helal olur, mubah olur. Bu kaide-i külliyeye binaen hayvan kısırlaştırmaya cevaz veriliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den hayvan kısırlaştırma hakkında nehyedilen, yasak edilen hadisler var. Fakat günümüzde bu hayvanlardan istifade etmek, zararı def etmek, menfaati celbetmek ancak kısırlaştırmakla mümkün oluyorsa bunlara alimlerimiz, Hanefi fukahası cevaz vermiştir. Bismillah vellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an. Yeryüzünde ne varsa hepsini sizin hizmetiniz için, sizin faydanız için, menfaatiniz için, maslahatınız için yarattım buyuruyor Allah-u Teala Hazretleri. Hayvanlardan da merkep, eskiden tarlalarda tarlayı sürmek için öküzler kullanılıyordu. Bunların kısırlaştırılması ancak o hayvanlardan faydalanmak, kısırlaştırmakla mümkün oluyorsa buna Hanefi fukahası cevaz veriyor muhterem kardeşlerim. Aynı şekilde köpek gibi, evde beslenilen kedi gibi bunların da kısırlaştırmasına Hanefi fukahası cevaz veriyor. Yine demin söylediğim gibi bu külli kaydedir, fıkıh kaidesidir. El-zarurat tubihul mahzurat. Zarurat olduğu zaman yasak olan mubah olur. Kaidesine binaen buna cevaz verilmektedir.